Merhaba arkadaşlar, Satoshi Nakamoto kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Coinbase borsasından gelen muhteşem bir haberden bahsedeceğim. Coinbase N F T işine giriyor arkadaşlar. Hemen şimdi vakit kaybetmeden detaylara girelim. Bilindiği üzere arkadaşlar, Binance borsası dünyanın en büyük borsasıdır ve onlar N F T işine girdiler. Ardından da Coinbase de böyle bir karar aldı ve biz N F T işine gireceğiz adlı bir duyuru yayınladılar. Hemen şimdi buradan duyuruyu bulalım. Bakın burada varmış arkadaşlar. Şimdi Türkçe'ye çevireceğim ben bunu. Merhaba punks ve penguenler, merhaba kediler ve kittiesler, merhaba maymunlar ve sanat lordları. N F T'ler oluşturabileceğiniz, satın alabileceğiniz, satabileceğiniz ve paylaşabileceğiniz, paylaşabileceğiniz yeni bir eşler arası pazar yeri olan Coinbase N F T'nin hızla yaklaşan lansmanını duyurmaktan heyecan duyuyoruz. Burada daha fazla bilgi edinin gibi bir kısım var. Normalde ben bu videoyu çekmeyecektim arkadaşlar. Hani bugün video çekmek gibi bir planım yoktu. Çünkü, e, dilimde bir şişkinlik var ve konuşmam biraz, hani konuşabiliyorum ama anlaşılmıyor pek. Azıcık daha iyi tabii ama ilaç tedavisine başladım. Yani dilime sürdüğüm bir ilaç var, geçer yakında. Video çekmeyi düşünmüyordum ama bu haberi görünce hani siz de haberdar olun diye video çektim. Hemen şimdi buradan detaylara girelim. Coinbase, e, dünyanın en büyük ikinci borsası arkadaşlar. Binance'dan sonra gelen en büyük ikinci borsa, Amerikalı bir borsadır. Hani bunların N F T piyasasına girmesi gerçekten çok büyük bir haber oldu. Hani hem N F T piyasası için çok iyi bir şey, hem de genel olarak Coinbase için güzel bir haber. Şu an arkadaşlar ben genel olarak coinlerden biraz uzak durdum, duruyorum. N F T'lerde daha fazla kazanç olduğunu gördüm. Hani şansımı N F T'lerde deniyorum. Hani bazen günde çok güzel kazançlar sağlıyorum. Bazen boş geçiyor ama coinlerden iyi şu anda. Coinbase N F T yakında geliyor. Erken erişim, erişim için bugün bekleme listesine katılın. Bir bekleme listesi olacak arkadaşlar ve siz o bekleme listesindeki puanlı sıralamanız ne kadar iyiyse ona göre sizi bekleme listesinden hani ilk kullanan kullanıcılar arasında olacaksınız. Ve bu gerçekten de çok büyük bir avantaj olur. Çünkü ilk kullanan kullanıcılar çeşitli ödüllerden faydalanmış olacak. Hani etkinlikler yapacaklar, airdroplar yapacaklar ve siz bunlardan faydalanacaksınız. Bu birinci fay-, e, yarar. İkinci yarara geliyorum. Oradan arkadaşlar N F T al sat yapabileceksiniz. Ve bu gerçekten de ciddi bir avantaj olacak. Çünkü N F T al satımından çok güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Şimdi burada detayları okuyalım.
Coinbase'deki göreviniz dünyadaki ekonomik özgürlüğü artırmaktır. Daha fazla insanın yaratıcı ekonomiye katılmasını ve çalışmalarından kar elde etmesini sağlayarak N F T'lerin bu misyonda oynayacağı önemli bir rol vardır şeklinde bir başlık açmış arkadaşlar. Buradan detayları okuyabilirsiniz. Coinbase N F T önce yaratıcı ve yaratıcıdır şeklinde bir kısım var. Burada topluluktan bahsediyor, işte ekonomiden bahsediyor. Erken erişim ve düzenli güncellemeler için bugün şurada verdikleri bir link var arkadaşlar. Ziyaret ederek kaydolun. Kaçırmak istemeyeceğiniz çok daha heyecan verici haberlerimiz var. Yani Coinbase arkadaşlar gerçekten de bir iş yaparsa güzel yapar. Hani Binance borsasında e, kreatör olanları mesela düşünün. Onlar gerçekten de bunun kaymağını çok fazla yediler. İlk başlarda al sat yapanlar da çok güzel kazançlar sağladılar. Coinbase borsasında da ilk kullanıcılarından olmak gerçekten çok büyük bir avantaj olacak. Şimdi arkadaşlar burada aşağı indiğinizde bakın ne diyor? Join the whitelist for early access adlı bir kısım var. Hemen burayı Türkçe'ye çevireyim ben sizin için. Bu şekilde daha iyi anlamış olursunuz. Erken erişim için bekleme listesine katılın. Bekleme listesine girdikten sonra paylaşmak için bir tavsiye bağ- bağlantısı alacaksınız. Başkalarını önererek erken, erken erişim için ilk sırada olun. Ne kadar çok atıfta bulunursanız o kadar çok üst sıralara gidersiniz. Yani arkadaşlar buraya e-posta adresinizi gireceksiniz. Coinbase üyeli, üyeliğiniz varsa e, Coinbase üyeliğinizi de yaptığınız e-posta adresinizi yazın. Eğer üyeliğiniz yoksa da yapabilirsiniz. Çünkü ardından o mail adresiyle bir e, hesap oluşturabilirsiniz. Buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Ardından sonra e, kabul ediyorsunuz gizlilik politikasını ve bekleme listesine katıla tıklıyorsunuz. Size bir bağlantı verecek arkadaşlar. Bu sizin referanslı linkiniz olacak. Siz bunu insanlarla paylaştıkça sıralamanız önlere doğru gelecek ve e, ilk kullanıcılardan olma şansınız artacaktır. Hani ben kesinlikle bunu kaçırmanızı istemiyorum. Çünkü çok ciddi bir avantaj var burada arkadaşlar. Ben kendi referans linkimi açıklamalar kısmına bırakacağım. Hemen oradan girerek üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten çok basit bir şey. E-mail adresinizi yazıyorsunuz, o kadar. Ayrıca arkadaşlar anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermez ve Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oraya katılırsanız çok sevinirim. Çünkü orada güncel haberleri paylaşacağım. Hani Coinbase N F T ile ilgili güncel haberleri sürekli orada paylaşmış olacağım. Bu şekilde kaçırmamış olursunuz. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Video hoşunuza gitmişse kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.